Profesyonelce öğrenci yetiştiriyorsunuz.
Evet.
İnsanları meslek sahibi yapıyorsunuz. Ortalama kaç tane öğrenci yetiştirdiniz diye sorsam.
Sayısını hiç tutmadım. Ama şimdi şöyle bir şey.
İstanbul için konuşalım.
Saymadım ama takipçim 30 bin takipçim var.
30 bin.
30 bin takipçim var.
30 binin kaçını yetiştirmişsiniz ama kaç bin tane öğrenci yetiştirip sektöre yerleştirdiniz?
Şimdi Her 3 ayda en kötü 15 tane öğrenci olsa hesabını siz yapın. Tutmadım hesabını.
Gibi.
Vallahi ya her 3 ayda 15 tane 15 öğrenci yetiştiriyoruz. Her 3 ayda.
Aylık 5'e tekabül ediyor.
Ya 3 ay sürüyor kurslarımız.
Gibi.
Yani 15.
Bu bilgisayarlı taraf ama diğer tarafı daha uzun süre alıyor.
Tabii, daha.
Yani diğer tarafı şimdi ezbere konuşmayalım, haksızlık etmeyelim.
Bizim kursumuza gelenlerin haricinde bir de bizim sayfamız var. Facebook sayfamız. Orada 30 bin takipçimiz var. YouTube kanalımız da var. Orada 2 milyon takipçimiz var.
Evet.
Bu gibi tekstille alakalı bilgileri orada paylaşıyorum. Beni izleyenler, takip edenler, tanıyan, tanımayanlar oradan bilgilerden yararlanabiliyorlar.
Evet.
Örneğin benim öğrencim değil ama modelist arkadaşımız.
Bir paylaşımınızdan faydalanmışlığı mı oluyor gibi?
Evet, modelist arkadaşımızın takıldığı bir yer, seriyi nasıl yapacağım?
<laughs>
Tekstilde serilemeyi nasıl yapacağım?
Bunu Bir de seri bilmeyen nasıl modelist olsun ki?
Ben anlatmışım YouTube'da.
Modelist değildir o zaman.
Bizim öğrencimiz değil.
Asistan. Ha, asistandır yani.
Yani bilgi toplamak istiyor.
Asistan diyelim.
Hocam diyor, oradan açtım izledim sizi diyor. Oradan diyor ben bilgi sahibi oldum. Altına yorum yazıyor. Çok teşekkür ederiz diyor.
Bu bile ne kadar güzel.
Tabii, tabii insanlara faydalı olmak. Dediğim gibi elma ağacıyız. Alma ağacı <laughs> değiliz.
Elma ağacıyız, alma ağacı değiliz.
Değiliz.
Güzel.
Meyve ağacıyız. Yetiştiriyoruz insanları. İnsanlar faydalı oluyorsak ne hoş bize.
Yani değil mi? O geri bildirimlerin.
Eğitim çok önemli bir şey. Hani diyor ya eğitim şart. <laughs> Espri. Eğitim şart gerçekten. Hem esprisi var hem de doğrudan gerçekten eğitim şart. Eğitimsiz hiçbir şey olmuyor.
Kesinlikle doğru altyapıyla doğru eğitim olmalı. Şimdi yine değinmek istiyorum çünkü